Hepinize merhabalar sevgili gençler. 2020 YKS sonuçları açıklandı ve artık yine önemli bir noktadayız. Tercih sürecindeyiz. Bugün tercihleri konuşacağız. Kiminle beraber konuşacağız? Çok değerli dostum, rehberlik uzmanı, anlayarak hızlı okuma eğitmeni Hud Demirel hocamız yanımızda. Hoş geldiniz hocam. Kısaca kendinizi bir tanıtır mısınız?
Merhaba Ferhat Hocam. Kendimi tanıtayım. Adım Hud Demirel. 16 yıldır rehber danışman öğretmen olarak çalışmaktayım. Öğrenci koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda uzun süredir anlayarak hızlı okuma eğitimi veriyorum. Ferhat Hocam sağ olsun bir gün beni aradı. Hocam tercihler başlayacak. Öğrencilere tercihlerle ilgili bilgi verelim birlikte diye davet etti. Ben de çok memnun oldum. Seve seve kabul ettim.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Kendisi gerçekten başarılı bir kimya öğretmeni. Allah yolunu açık etsin diyorum.
Eyvallah hocam.
Sevgili öğrenciler, değerli anne babalar, 2020 YKS sonuçları açıklandı. Tabii kimi öğrenci sevinirken kimisi de üzüldü. Şimdi ise herkesi tatlı bir heyecan sardı. Sırada tercih dönemi var. Yanlış kararlar almama ve ileride sıkıntılı bir süreç yaşamama adına bu dönemin çok iyi değerlendirilmesi gerektiğini belirtmek istiyorum Ferhat Hocam.
Şimdi hocam öğrencilerimizin çok merak ettiği sorular var. Bugün bu videomuzda bunları paylaşacağız inşallah. Ağrı'dan, Hakkari'den, Isparta'dan, çeşitli illerden gelen mesajlarımız var.
Evet hocam.
Bunların hepsini bugün inşallah değerlendirelim. Birinci sorumuzda öğrencilerimiz diyor ki, hocam diyor, tercih aşamasına biz nereden başlayacağız? Başlamamız gereken nokta aslında neresi?
Evet. Güzel bir soru. Arkadaşlar tercihlerimiz Ağustos'un 6'sı ile 14'ü arasında tercihlerimizi yapabiliyoruz. Bunu belirteyim öncelikle. İsteyen öğrenciler bireysel yapabildiği gibi isteyen öğrenciler de yine ÖSYM tercih bürolarından tercihlerini yapabiliyorlar. 14 Ağustos saat 23.59'a kadar isteyen öğrenci tercihlerinde istediği gibi değişiklik yapabiliyor Ferhat Hocam.
Evet hocam.
Yine TYT puan türü 150 ve üstü olan öğrenciler 2 yıllık yani ön lisans bölümleri tercih edebilecek. Tablo 3A'dan. AYT puanı 170 ve üstü olan adaylar da lisans yani 4 yıllık bölümleri tercih edebilecek 4A tablosundan arkadaşlar.
Sayın hocam benim de çok merak ettiğim noktalardan bir tanesi. Tabii çok güzel sorular da var. Biraz sonra teker teker yayınlayacağız. 2020 YKS kılavuzunda bir önceki yıllara göre Sayın hocam ne gibi farklılıklar var? Neler dikkatinizi çekti?
Ferhat Hocam biraz 2020 istatistiklerden bahsedeyim isterseniz.
Tabii ki hocam.
Bu yıl 2020'de ön lisans ve lisans bölümleri için toplam 835.383 kontenjan belirlendi. Tıp kontenjanı 16.448 ile artış gösterdi. Diş hekimliği 7.448 ile artış gösterdi. Eczacılık 3.893 ile artış gösterdi. Ebelik 4.074, hemşirelik 16.239, mühendislik 71.244, hukukta ise 16.327 kontenjan verildi. Yine kılavuzda bu yıl vakıf yani özel üniversitelerin kontenjan sayılarında genel olarak bir artış var. Ama tam tersi bir önceki yıllara göre açık öğretim fakültelerinin kontenjanlarında ise bir azalma söz konusu. Bu dikkatimi çekiyor. Yine özel yetenek bölümlerinde başarı sıralaması şartı geldi Ferhat Hocam. YKS'de özel yetenek sınavı ile öğrenci alan öğretmenlik programlarına başvuru yapabilmek için, bakın burayı altını çizerek vurguluyorum. YKS'de özel yetenek sınavı ile öğrenci alan öğretmenlik programlarına başvuru yapabilmek için
Bu müzik bölümleri olsun, güzel sanatlar olsun, beden eğitimi olsun vesaire.
beden eğitimi öğretmenliği gibi bölümlerde TYT'de en düşük 800 bininci başarı sıralaması şartı geldi Ferhat Hocam.
Evet.
Aynen şeyde olduğu gibi hani tıpta 50.000 başarı şartı var. Diş hekiminde 80.000, eczacılıkta 100.000 başarı sıralaması şartı olduğu gibi yine bu yılda özel yetenek sınavı ile alan öğretmenlik bölümlerinde 800.000. Başarı sıralaması şartı geldi.
Yani bir önceki yıllara göre bayağı bir öğrencimiz aslında üniversiteye çok rahat yerleşebilecek. Açıkta kalan çok fazla olmayacak gibi.
Aynı şekilde öyle. Dikkatimi çeken bir husus, üniversitelere ÖSYM o kadar güzel sütun sütun yapmış ki her sütunda araştırma görevlilerini, profesör sayılarını, TUS'ta yeterlilik belgelerini, KPSS alım puanlarını vermiş. Artı bir de sütunun bir tanesinde hocam akreditasyon diye bir sütunumuz var.
Bunların hepsi kılavuzun içerisinde mevcut. Öğrencilerimiz orada hakim görebiliyor.
Evet, görebiliyorlar.
Tamam.
Öğrencilerimiz Ferhat hocam işte profesör vesaire bunlar rahat ulaşıyor ama akreditasyonu tam olarak bilmediğinden dolayı öğrenci orada bir bocalama yaşıyor.
Açalım o zaman.
Hocam olur.
Akreditasyonu bir açalım hocam ya.
Hocam akreditasyon dediğimiz şey üniversitenin o bölümde kazanmış olduğu ulusal ve uluslararası başarılarını belgeleyen bir nitelik. Örneğin Yıldız Teknik Üniversitesi'nde işte Mühendislik Fakültesi'nde MÜDET diye bir başarı belgesi var. Bu şu demek oluyor. Uluslararası ya da yurt dışı gibi ülkelerin Yıldız Teknik Üniversitesi'ne ya da işte Boğaziçi Üniversitesi'ne vermiş olduğu bir başarı belgesi. Öğrencilerin tercihlerini yaparken bu akreditasyon sütununa da önem vermelerini rica ediyorum.
Yine benim de çok merak ettiğim bir soru hocam. Geleceğin meslekleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Neler revaçta olacak? Öğrencilerimizin öncelikle tercih etmesi gereken bölümler neler olabilir?
Evet hocam, genelde şu an bile bugün tercih sürecini başlattık biz kurumumuzda. Hocam genelde öğrencilerin sormuş olduğu sorulardan bir tanesi de hocam geleceğin mesleği ne? Tabii 2021 yılında teknolojinin artık ön plana geçtiği bir süreç yaşıyoruz. Ve bundan dolayı kılavuzda dikkatimi çeken yeni açılan bölümler oldu. Bu bölümler yine teknolojiye dayalı. Mesela 4 yıllık lisansta yapay zeka ve veri mühendisliği. Bu yıl açıldı arkadaşlar. Tavsiye ediyor muyum? Lütfen araştırıp ona göre bir karar verelim. Ön lisansta ise insansız hava aracı teknolojisi operatörlüğü İHA dediğimiz bir bölüm ve aynı zamanda engelliler için destek programı bu yıl ilk kez öğrenci alacak olması dikkatimizi çekiyor. Geleceğin mesleklerinde yine kılavuzu incelediğimiz zaman genelde ağırlık verdiği, ÖSYM'nin ağırlık verdiği bölümler işte yazılım mühendisliği, dijital medya pazarlama, yapay zeka ve veri mühendisliği ya da çok boyutlu modelleme, animasyon gibi ön lisans ve lisans bölümlerinin revaçta olacağı bir dönem geçireceğiz diye düşünüyorum Ferhat Hocam.
Evet hocam. Yine çok sık gelen sorulardan bir tanesi hocam. Ben doğru tercihimi nasıl belirleyeceğim? Nasıl yapacağım?
Evet. Ferhat Hocam, tercih yaparken tabii hangi stratejileri belirlemeliyiz? Bu sorulan cevapları çok çok önem arz ediyor. Öncelikle şunu unutmamamız gerekiyor. Adayların toplamda 24 tane tercih hakkı var. Ancak adaylar bu 24 tercihin tamamını doldurmak zorunda değiller. Hani bazen şu psikoloji oluyor. Sanki 24'ünü doldurursam evet istediğim yerler gelir diyor ama şimdi öğrenci şöyle düşünmesi lazım. Ben 12 tercih yaparım, 13 tercih yapmam. Böyle bir şansı da var.
Evet.
Hepsini doldurmak zorunda değil ama lütfen ama lütfen kılavuzda yer alan özel koşullar kısmını mutlaka okumalarını tavsiye ediyorum.
Oradan başlayacak öğrencimiz.
Evet, bununla ilgili küçük bir şey söyleyeyim hocam.
Tabii hocam paylaşın.
Geçmiş yıllarda öğrencimizin bir tanesi Ankara'da bir bölüme gönderdik. Ankara istiyordu çünkü özellikle.
Öğrenci oraya gidince, Ankara'ya gidince büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Çünkü kendisine ifade edilen şu: sen birinci sınıfı Ankara değil Yozgat'ta okuyacaksın. Çocuk şaşırdı. Hocam biz Ankara'ya da gittik ama bizi Yozgat'a gönderiyorlar. Çocuk afalladı. Meğer kaçırmış olduğu şey şuydu. Özel koşullar kılavuzunda ÖSYM bunu belirtmiş. Diyor ki Ankara Üniversitesi bu bölümü kazanan öğrenciler birinci yılı Yozgat'ta okuyacaklar. Bu gibi şeylere hocam öğrencilerin hepsi belirtiliyor.
Kılavuzda bunların hepsi aslında yazıyor değil mi hocam?
Kılavuzu çok iyi değerlendirmeleri lazım.
Dikkatli bir şekilde incelemeleri lazım. Peki hocam başarı sırası mı yoksa puana göre mi tercih yapacağız?
Evet. Öncelikle şunu belirteyim. Tercih yaptığımız zaman aldığımız puandan ziyade başarı sıralamamızı ön plana almamız gerekiyor. Malum sınav sistemi değişiyor. Ayrıca sınavlardaki soru sayılarının zorluk dereceleri yıllardan yıla değişiklik gösteriyor. Ama değişmeyen bir şey var. Şimdi sınav ne kadar kolay olsa da zor olsa da bir sıralama mevcut. Yani öğrenci şöyle bir hataya düşebiliyor Ferhat Hocam. Bakıyor, tercih kılavuzuna bakıyor. Aa, bir sürü yer geliyor. Puanına bakıyor, 30-40 tane yer geliyor. Ama başarı sıralaması o kadar uzak ki öğrenci puana göre sıralama yaptığı zaman muhtemelen bir tercih hatasına düşüyor.
Evet.
Öğrenci boşta kalabiliyor. Ondan dolayı önceliğimiz başarı sıralamamızın olmaması.
Bunu ön planda tutacaklar.
Aynen. Başarı sıralaması ön planda.
Peki liseyi bitiren bir öğrencimizin orta öğretim başarı puanı benim sıralamamı nasıl etkiler?
Hı. Şöyle belirteyim Ferhat Hocam. OÖP dediğimiz puan öğrencinin liseden mezun olduktan sonra kendisine sağlayacağı katkıdır. Örnek veriyorum, OBP'si 100 olan bir öğrencinin ÖSYM'nin vereceği puan 60'tır maksimum. Ama şöyle bir sıkıntısı var öğrencinin. Örnek veriyorum, bir bölümü yazdık. A üniversitesinde bir bölümü kazandık. Gidip ya da gitmememiz çok önemli değil ÖSYM için. ÖSYM diyor ki bu bölümü yazdıysan ister git ister gitme ama bir sonraki yıl senin orta öğretim başarı puanını yarı yarıya keserim. Ondan dolayı arkadaşlar istemediğiniz ya da gelirse ben okumaktan vazgeçerim dediğiniz bölümleri tercih listenizde kesinlikle ve kesinlikle bulundurmayın. Çünkü bir sonraki yıl eksi 20 ya da eksi 25 puanla başlayabilirsiniz Ferhat Hocam.
Evet. Peki bu tercih sıralamasında nelere dikkat etmeleri lazım?
Evet. Ferhat Hocam, tercihte dikkat edecek önemli şey sıralamanızın tespitidir. İlk 2 ya da 3 tercih, yani öğrencilerin hayali tercih dediği, başarı sıralamasının çok üzerinde ve gelme ihtimali yok dediğimiz bölümleri de tercih listemizde bulunduralım. Bulundurmadaki temel amacımız da o bölümün sene içerisinde değişebileceği umududur. Şimdi öğrenci sıralaması 80 binde ama hocam ben 30 bindeki A üniversitesinde şu bölümü istiyorum. Yazmalı mıyım? Yaz. Gelmez hocam, yine yaz. O bölüm sene içerisinde bir değişiklik gösterir. Farklı bir durum olur. Bunu tercih listemizde bulundurmamızda
Üst tarafta yani ilk 4 tercihimizde bunları bulundurabiliriz.
bulundurabiliriz.
Gelmeyeceğini bile bile.
Bile bile bulundur. İlk 2 ya da 3 tercihimizi bulunduralım.
Evet.
Ama 4. tercihten sonra yani 4 ile 15. tercihinize kadar en çok istediğiniz bölümden en az istediğiniz tercihe kadar sıralamanızı yapmanızı istiyorum. Çünkü çok kritik bir aralık hocam. O 4 ile 15. tercihten size gelme ihtimali var. Ondan dolayı bu üniversitelere ya da bölümleri yazarken çok iyi irdelememiz gerekiyor. Tabii sonlara doğru gidildikçe hani son 6 ya da son 7 tercihimizde artık sıralamamızın çok çok altında. Hocam ben açıkta kalmak istemiyorum. Ben Kars'ta olsa okurum, İşte Erzurum'da okurum, Bingöl'de okurum dediğiniz bölümler var ise 24. tercihinizi ya da 23. tercihinizi mutlaka bu bölümlerde oluşturmanızda fayda vardır Ferhat Hocam.
Bunu daha sonra konuşacağız hocam.
Yani illa bu sene gitmek zorunda mı öğrenciler? Bunu da biraz sonra yönelteceğim soru olarak. Yine çok gelen sorulardan bir tanesi hocam, bölüm mü yoksa üniversite mi?
Evet. Ferhat Hocam, aklımızda bir bölüm var. Lakin A üniversitesinde mi ya da B üniversitesinde mi okuyacağımıza karar veremiyoruz. Ya da çok istediğimiz bir üniversitede hangi bölümü okuyacağımıza karar veremiyoruz. Acaba bölümü mü tercih etmeliyim, üniversiteyi mi tercih etmeliyim? Şimdi tabii ki bu Ferhat Hocam bölümden bölüme değişiklik gösterebiliyor. Örneğin bir mühendislik okuyorsan mutlaka seçtiğin üniversitenin bir etiketi olacaktır. Hukuk okuyorsan mutlaka seçtiğin bir üniversitenin etiketinin olması gerekiyor. Örneğin hukuk deyince aklımıza Ankara geliyor. Mühendislik deyince aklımıza Yıldız Teknik geliyor. İTÜ geliyor. Niye? Buraların çünkü bu alanda kendilerini geliştirmiş hocaları, profesörleri, ulusal başarıları mevcut. Ama tabii ki bir sınıf öğretmenliğini ya da işte hemşireliği nerede okuduğunun çok bir önemi yok. Nihayetinde Kars'ı bitirsen de, Erzurum bitirsen de, İzmir bitirsen de, Boğaziçi'ni bitirsen de öğretmensin. Yani çok büyük bir artı sağlamıyor. Ama tabii ki bu şu demek değil. Yani bir sınıf öğretmenliğini Kars'ta, tabii burada Kars'ı çok küçümsediğim için değil ama Kars çok fazla tercih edilmeyen bir şehir olarak lanse ediliyor doğal olarak. Ben Erzurum mezunuyum. Erzurum bitirdim. Ben öğrenciye tavsiye ediyorum. Ama ben üniversiteyi nerede bitirdiğimi insanlar sormuyor. Ya da nerede, hangi üniversitede okuduğumu gittiğim kurumlar, kuruluşlar da sormuyor. Ama benim aldığım bölümü ya da okuduğum bölümü insanlar soruyorlar. Ondan dolayı benim tavsiyem öğrencilere, Ferhat Hocam iyi bir üniversite belki güzel bir referans kaynağı olabilir. Fakat dikkat edilmesi gereken en önemli şey de hayatımıza yön verecek bir bölümün olmasıdır diye düşünüyorum.
Evet hocam. Şimdi hocam ben istediğim bölümü kazandım.
Evet.
Ama şehir istediğim şehir değil.
Evet hocam.
Bir sonraki sene ne yapabilirim?
Hocam öğrencilerin en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi de bu. Öğrenci bölümü kazanıyor ama istediği üniversite, istediği şehir olmayınca acaba farklı bir üniversiteye geçiş yapabilir miyim diye bizlere soruyor. Ben de öğrenci şu cevabı. Evet, bu mümkün. Yatay geçiş, YÖK'ün tanımlamış olduğu yatay geçiş ile öğrenci isterse, tabii bu üniversitenin belirleyeceği not ortalamasının üzerinde
Tabii belli bir baraj olması lazım yani.
mutlaka.
Her isteyen değiştiremiyor üniversiteyi.
Tabii ki. Örneğin öğrenci yıl sonunda işte birinci sınıfı bitir. Yıl sonunda bir ortalaması mevcut. Genelde bu 4 üzerinden 3 ve üzerinde olursa öğrenci geçmek istediği üniversiteye başvuru yapıyor. Tabii öğrencinin sen geçmek istiyorsun ama birçok öğrenci de geçmek istiyor. Burada da kriter olarak belli bir kriterler alıyorlar. Kriterin uygunsa, şarttan tutuyorsa A üniversitesinden istediğin üniversiteye geçiş sağlanabiliyor Ferhat Hocam.
Yine orada da öğrencilerimiz düzenli bir çalışma, notlarını yüksek tutması gerekiyor tabii ki.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani sen aynı üniversiteye 3 ortalamayla başvurdun ama ben farklı bir üniversiteden 3.1 ile başvurdum, beni alıyorlar.
Mutlaka, mutlaka hocam.
Tabii ki hocam, anladım. Şimdi bir diğer sorumuz da hocam, 2 yıllık bölüm okuyorum demiş arkadaşımız. 4 yıllığa geçiş süresi veya süreci nasıl olacak?
Hocam şöyle, şimdi 2 yıllık kazanmış olduğumuz bölümünü 4 yıla tamamlayabiliyoruz. Bunun için de yine ÖSYM'nin dikey geçiş sınavı dediğimiz Türkçe ve matematikten oluşan bir sınav tabi tutuyor. Burada yeterli puan alan öğrenciler yine üniversitelere başvuru yapıyorlar. Tabi bu aynı üniversite kontenjanları gibi 100, 200, 300 kişiden ibaret değil. Bu kontenjanlar 2 kişiden, 3 kişiden, belki bazen 1 kişiden dahi olabiliyor. Ama şunu bilsin öğrenciler. Tabii ki bu sınav kolay bir sınav olmuyor. Hani öğrenciler şöyle düşünüyor Ferhat Hocam.
Ya ben 2 yıllık adalet okuyayım, oradan hukuka tamamlayayım. Ya da 2 yıllık elektrik teknikerliği okuyayım, bunu işte elektrik elektronik mühendisliğine tamamlayayım gibi bir takım zorluklar mutlaka olacak. Çünkü eğer kolay bir şey olsaydı zaten Ferhat Hocam herkes bunu yapardı.
Şimdi adalet okuyan, 2 yıllık adalet okuyan hukuka geçiş yapabiliyor mu hocam?
Yapabiliyor hocam.
Yine gerekli şartları sağladığı sürece.
Aynen o şekilde hocam.
Anladım. Hud Demirel hocamızla 2020 YKS tercih sürecini değerlendirmiş olduk. Bize gelen en sık soruların, en önemli soruların cevaplarını teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Rica ederim hocam.
Cevaplamaya çalıştık. Kaçırdığımız sorular varsa lütfen aşağıdaki açıklama kısmından Hud hocamın sosyal hesabını paylaştık. O sorularınızı kendisine oradan sorup cevaplarını bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak sizin öğrencilerimize söyleyeceği, ekleyeceğiniz nacizane tavsiyeleriniz mevcut hocam.
Evet, değerli öğrenci arkadaşlarım, Doktor Tansu, Savcı Oğuzhan, Diş Hekimi Ertuğrul, Öğretmen Furkan, Veteriner Sami gibi bir ünvana sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar kendinize bir şans daha verin diyorum. Söyleyeceğim son söz olarak hayallerinizin peşinden koşun. Öğrencilerim bana her zaman şu soruyu soruyorlar. Hocam siz işinizi nasıl bir aşkla yapıyorsunuz diye. Ben de diyorum ki işimi seviyorum, mutluyum ve aynı zamanda para kazanıyorum. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Olamaz tabii ki.
Değil mi hocam?
Tabii kesinlikle katılıyorum hocam. Sevgili öğrencilerim, bu videomuzun sonuna geldik. 2020 YKS süreci inşallah tüm öğrencilerimiz için en hayırlı süreç yaşatır ve herkes istediği bölüme kavuşur diyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.